Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Life After'a yeni bölümde devam ediyoruz. En son taş toplama görevi vermişti bize. Taşları topladım arkadaşlar. Zor oldu, buldum. Şimdi bu sefer de haşhaş ve meyveler topla dedi. altı tane meyve topladım. Haşhaştan dokuz tane topladım. on beş yapmamız gerekiyordu. Hemen haşhaş bulmak için etrafa bakacağız şimdi. Şöyle küçük bir meyve cinsiydi gibi. Evet evet şunlar. Şunları toplayacağız. Bunları hızlı bir şekilde toplayalım. Kaç oldu? Bunlar neymiş? Meyveymiş arkadaşlar. Benim haşhaşa ihtiyacım var. Haritada belki gösteriyordur ama şu an hiçbir şey anlamıyorum. Hangi yaprak haşhaşın veya hangi yaprak başka meyvenin e, anlamadığım için şöyle dolaşacağım arkadaşlar. Daha küçük bir meyveydi. Haşhaş. Meyve demeyelim. Sebze mi diyelim? Bitki mi diyelim? Bitki diyelim. Şu şu evet. Meyveler mi? Bu da meyveymiş. Haşhaş değilmiş. O da meyveymiş. Şöyle küçük bir bitki idi. Şu muydu acaba? Bu da meyve. Abi olmayan çıkmaz, çıksa daha güzel olmaz mı? Olmayan istiyorum. Olmayanı. Haşhaş istiyorum. Haşhaş. Şu tarafa bakacağım. Haşhaş istiyorum. on beşe tamamlayıp. Köpek sen ne iş yapıyorsun? Haşhaşı bul, göster bana. Senin burnun daha iyi koku alması lazım. Haşhaş arıyoruz. Evet. Odun toplayanlar var. Şu haşhaşı bulup yeni göreve gitmek istiyorum artık. Şunlar ne işe yarıyor acaba? Ne yazıyor burada? Üzgünmüş Gandalf. Beğeni atabiliyormuşuz ona. Geçtik onu. Bizim önceliğimiz haşhaş bulmak. Bu da meyve. Ne diyor? Toplama aracına gel. Araç değiştirme butonuna kullanarak daha uygun bir toplama aracına geçmek için dokun. Kullandığın son ekipmana geçmek için silah düğmesine dokun. Tamam, onları biliyoruz. Onlarda sıkıntı yok. Bizim haşhaş bulmamız lazım. Bize haşhaş lazım. Bu da meyve miydi? Yok, bu normal ağaç. Evet, sonunda buldum. Sonunda buldum. Hadi kaç oldu? dokuz. on iki. Bir tane daha bulmam lazım. Bir tane daha bulmam lazım. Şu görevden kurtaralım kendimizi. Bir tane daha haşhaş bulmamız lazım.
Hadi. Hadi bir tane daha bulursak bu görev tamam olacak. Sen miydin? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Evet. Bu görevi de bitirdik. Hemen gelsin. Hayatta kalma yardım cihazını açmak için avatara dokun. Dokundum. Kabiliyetler. Buna dokunduk. Ee, burada birkaç tane arkadaşlar özelliğimizi açtık ama henüz kullanmadım. Bayağı bir özellik var. Bunu mecbur bize açtırıyor. Bu mecburmuş. Bunu bizde mecburi kıldı. Üstten açabileceğimiz yerlerde varmış. Mesela şu. Dallar, asmalar, yetenek. Bir seviye ağacı keserken ince dal etmek şansın yüzde beşe aşağı. Oo, çok çok ince ayrıntılar. Çok ince ayrıntılar. Onları daha sonra inceleyeceğim. Gelsin, yeni görev var mı? Odun topla, taş topla, ince dal topla, demir cevher topla. Biz bittik arkadaşlar. Topla topla. Nereye kadar topla? Odun toplayacağız şimdi. Bizi gerçekten bitirdi. Bu toplama işini nereye kadar yapacağız? Çok merak ediyorum. Toplamaya devam. Önce odundan başlayalım. Taştan devam ederiz. Odun topladım. üç yüz yazmadı. Neden yazmadı? Tekrar bakıyorum. Odun üç yüz gözüküyor ama bende şu an işlemiyor. Neden? Odun, taş, ince dal. Üsttekini okuyalım. Ee, öğeler posta kutuna gönderildi diyor. Posta kutumuz nerede? Posta kutumda henüz bir şey yok şu anda. Posta kutunuza kullanarak eve gönder. Posta kutumu kullanarak eve gönder. Posta kutu, ticaret birliği. Ee, posta kutumda öyle bir şey yok. Şu mu? Hepsini okuduk. Bu değil. Posta kutumda sadece bunlar var. Görmediğim bir şey var mı posta kutusu? Yok. Şu yukarıda yanıp sönenler ne? Onlara bakalım. Nadir kaynaklar falan filan. Şu ödülleri alabiliyormuşuz. Tamam, aldık bunları. Şu becerileri öğrenmemiz lazımmış. Şu becerileri verelim bari. Fazla uzatmayalım. Geri dön dedik. Şunlar ödül ver. Ödülleri severiz. Ödül mü vereceksin? Ver. Tamam. Sen onu da ver. Güzel. Dur şunları bir inceleyelim. Şunları alırız. Şu talep et dedik. Verecek mi? Yok. Bunda niye ışık yanıyor? Yeşil ışık. Ne yapmamız lazım? Geç. Tekrar girdim. Ona bakacağım.
Talep et dedik. Onu da aldık. Güzel. Ödülleri boş bırakmayalım. Başka bir şey var mı orada? Var yine. Yine var. Şunlar var. Ödülleri talep et. Aldık. Temel kaynakları topla. Tamam. Taş maş topladık. Şuraya geldik. Şunları topla. Tamam. Burayı temizledik. Buranın işini hallettik. Şunlar var. Burada yapmadığımız ne var? Burada hepsini yapmışız arkadaşlar. Şuraya geldik. Burada ne diyor? Posta kutunu kullan. Posta kutumuzu. Ha, posta kutusu şeydeymiş. Haritada işaretliymiş arkadaşlar. Dur. Bulacağız onu. Bulacağız. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Yavaş yavaş. Posta kutusu. Posta kutusu. Posta kutusuna benzeyen işaret. Daha fazla bilgi için tıklayın diyor. Tamam, ona bakacağım. Ben posta kutusunu bulmak istiyorum. Şu mu? Harika başarı işareti. Geç. Yok, hayır. Şu mu posta kutusu? İşaretledik ama üzerinde ne olduğunu yazmıyor. Posta kutusuna benzer. Şu şeye bir daha bakacağım. Posta kutusu. Yandaki posta kutusu harita üzerinde görüntülenir diyor. Aynen. Şuymuş. Evet evet şu. Bana en yakın hangisi? Şu. Bana en yakın şu. Şuna gidelim. Posta kutusu buymuş. İşaretledik. Güzel. Haritadaki işaretli yere gidiyorum. Bu arada odun, taş, ince dal ve demir cevheri gibi özellikler şu an hala pasif durumda. Şu dayı taş topluyor. Dur dur ben de alayım oradan. Kaçırdık be. Şunu atlarsam ölür müyüm? Şu yandan gideyim. Posta kutusunu kontrol et dedi. İnşallah doğrudur. Gidiyorum şu anda. Posta kutusuna. Burada bir, birkaç tane adam olduğuna göre posta kutusu burada bir yerde. Şu mu posta kutusu? Çekil oradan bakayım. Posta kutusu, kullanım, ayarlar, kullanım, göndermek. Ee, kime göndereceğiz bunları? Neleri göndereceğiz? Hangileri göndereceğiz? üç yüz müydü? üç yüz tane odun gönder demişti. Posta kutusuyla odun göndermek de ilginç. Transfer ettim. Oldu mu? Geri çıktım. Bakacağım oldu mu olmadı mı? Bakacağım şimdi. Olmadı. Posta kutusunu kullanarak eve gönder diyor. Bu öğeleri posta kutusunu kullanarak eve gönder. üç yüz odun yazdım. Gitmedi. Tekrar deneyeceğim. Ayarlar desem. Ayarlarda ne var? Model görünen adı geç. Posta kutusunun adı geç. Kullan diyeceğim tekrar. Göndermek, almak. Tekrar göndermek diyorum. Köpek, köpek beni şaşırttı. Zombi mi geldi dedim. Odunları gönderdim, kabul etmedi. Tekrar deneyeceğim. Eşya yapımı ile temel kaynaklar kullanılabilir. yüz mütteşem ve özel kaynaklar. Tamam, şuna üç yüz diyorum abi. üç yüz tane odun istedi benden. Okeyledim. E, transfer et diyorum. Ha, kampa postala dememişim. Sağ altta bir de kampa postala dememiz lazım arkadaşlar. Dedik. Onayladım.
İşaret geldi. Bakalım görev tamamlandı mı? Evet, evet. Evet. Odun görevi tamam. Şimdi yüz elli taş. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Taş nerede? Taş nerede? yüz elli taş. Şurada. Yaz yüz elli taşı. yüz elli taş. Transfer et de. Post, kampa postala dedik. Onayladım. Gitti. Gelsin diğeri şimdi. Ne vardı orada? Demir cevheri ve ince dal. Biz bunları topladık mı? Bakalım var mı bizde öyle bir şey? Demir cevheri, demir cevheri ve ince dal. Şu ne? Çakmak taşı. Şu ne? Yok. Bunlar demir cevheri. Aynen. Demir cevheri şu. Kaç tanesiydi benden demir cevherini? İki tane demir cevheri gönder. Varmış elimizde. Şu. İki tane demir cevheri gönder. İnce dal. İnce dal hangisi? Bitki kökü, kemik, ince dal. Kaç tane istiyor ince dal? Güzel güzel, bu görevi de hızlı çözdük. Beş tane ince dal istiyor. Fazla uğraşmadık. İnce dal şensin değil mi? Beş tane. Transfer et. Kampa postala. Okey dedik. Oh be, geçtik bu görev fazla uğraşmadan. Gelsin yeni görev. Gelsin yeni görev. Helikoptere tarlasına geçince gidin ve helikoptere eve, helikopterle eve dönün diyor. Tamam. Şurada yanıp sönenler ne? Şunlar ne? Satın al. Ücretsiz çekiliş, ücretsiz değişim. Ücretsiz çekiliş yaptım. Ne verdin bana? Ne verdin? Yetenek puanı vermiş. Alttakine baktım. Genel eğitim, ilk eğitim, geç. E, pazar diyor. Pazarda bunları satın alabiliyormuşuz. Geçtik. Helikopter nerede? İşaretlendiği yerde. Güzel güzel. Sanki sanki geçtik gibi. Sürüş. Sanki eğitimi geçtik gibi. Sürüş dedi. İzin verilmedi. Neden? Buna binemiyor muyum? Motosiklet şeylerimi geliştirmem mi lazım? O zaman kendi motosiklet... Şurada araba var. Şunu alabiliyor muyum? Şunu bir deneyelim. Pasif mi yoksa? Pasif. Kendi motorumu çağıracağım şimdi. Atla bakayım oğlum. Bas gaza.
O çitleri mitleri kırabiliyormuşuz. Güzel. Helikopter havada bizi bekliyor. Atla ondan, atla ondan. İn aşağı, devam et. Geldim havada. O merdivende mi çıkacağım şimdi? Aynen, merdivende çıkacakmışız. Devam et, devam et, devam et, devam et. Posta kutusuyla kampa odun göndermek de çok ilginçmiş. Atla helikoptere. Nereye gideceğiz şimdi biz? Yer mi seçmem lazım? Eve. Eve gidecektik. yüz bir ev nerede abi? Evi göster bana. Ev şurada. Ev bölgesi şurası. Evet. Ev bölgesine gidelim. Ev bölgesi orası. Eve gidelim. Posta kutusu beş yazıyor. Ne diyor burada? Odun altmış sekiz odun, tamam. dört okunmamış mesaj. Demir cevheri, ince dal gönderdin diyor. Tamam, bunları biliyoruz. Kapat, kapıyı da kapatıyoruz. Tamam, geldik, eve geldik. Biraz daha aşağıda indirseydim beni iyiydi. Neyse, yürüyelim biraz. Ev, ev yapımı için büyük ihtimalle malzeme topladık. Bakalım şimdi neler yapacağız. Bu arada canım yarıya düşmüş benim. Posta kutusundan her şeyi alacağız şimdi herhalde. Hepsi. Hepsi dedik. Evet. Hepsini kabul et. Hepsini kabul et. Hepsini kabul et. Hepsini kabul et. Hepsini ver, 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 ver. Sırt çantasında yetersiz alan. Hemen şeye gidelim. Hemen depomuza gidelim. Aç dedik. Buraya atalım. Yetersiz alan var burada. Buraya atalım bunları. Ne atacağız buraya? Şurada ne var? Konserve. Ba- yeriz bunu, yeriz. Kemiği bırak buraya. Köpeğe verirdim aslında ama şu ne? Onu da bırak. Odunları bırak abi. yüz altmış sekiz. yüz altmış sekiz. Sırt çantasında üç tane yer açıldı. Çık oradan. Şu posta kutusundakileri alalım. Ver onları bana.
Tamam, posta kutusunu boşalttık. Şimdi ee, ne diyor burada? Ödülleri aldık. Dolabı yapmaya hazır olun. İnşaat malzemeleri işleme istasyonuna yarı mamul ürünleri yapın. Ahşap, levhalar, ahşap pano yapın. Ahşap pano. Ahşap pano yapmamız lazım. Ahşap pano. Nerede yapacağız? Yarı mamul ürünleri, inşaat malzemesi işleme istasyonu. Ahşap pano. üç tane ahşap pano. Nerede ahşap panocu? Göster bana ahşap panoyu. Ahşap kapı, ahşap zemin, ahşap pano yazmıyor. Ahşap pano. Evet, yakaladık. İşlenebilir de ahşap pano. Kaç tane istemişti benden? Kaç tane istedin? üç tane ahşap pano. İşlenebilir dedik. Ahşap pano. üç tane ahşap pano yap bana. Güzel. Bunu da bulduk. Bunu da bulduk. Yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş savaşlara başlasak çok daha iyi olacak. yirmi iki saniye bekletecek bizi. Tamam, yirmi iki saniye sonra senden alacağız onu. Biz şu üsttekileri incelemeye devam edelim. Şu ilk eğitim falan bunlar ne? O ödüller ver. Ver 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 ver. üç gün giriş yap, dört gün giriş yap falan filan. Burada bayağı ödüller vermiş bana. Kargo gemisini gösteriyor. Destek dokunu ve basılı tutun. Ne oldu? Ne yaptık burada? Bir şeyler yaptık ama ne yaptık burada? Büyük ihtimalle o engelleri atlamamız gerekirdi. Toplam destek gerektir sekiz. Tamam, bunu daha sonra inceleriz. Bu da değişik bir oyun. Bitti mi? Ver eşyayı bana. Güzel. Mobilya. Küçük dolap. Kaç tane dolap istiyor? Bakalım. Bir tane dolap istiyor benden. Hemen mobilyaya girdik. Küçük dolap dedik. Bir tane on saniyeymiş. Güzel. Bu yavaş. Bu az zaman istedi benden. on tane dolap ver. Eşya al. Tamam. Başka? Gelsin yeni görev. Ee, bandaj hazırla. Bandaj yap. İki tane bandaj yap. İki tane bandaj yap. Ama hangisinde bandaj yapıyoruz? Şunda mı? Dişli iş istasyonu. Formülü Arge. Dur bakalım bu olabilir mi acaba?
Bu değil. Bu değil herhalde. Çık bundan. Bandaj şunda yapalım. Bunda bandaj olmaz bunda ya. Bunda inşaat işleri. Yandakine bakacağım. Buna bakacağım. İşlenebilir. Hayır. Nerede yapacağız onu? Şu görev yerini bir daha okuyalım. Nerede yapacağımızı söyler bize herhalde. Bir kez daha vahşi doğaya gitmeden önce yeterli hazırlık yap. Olası tehlikelere karşı e, taşınabilir formülünden iki bandaj hazırla. Taşınabilir formül. Formül dedik herhalde şudur. Herhalde budur. Değişim merkezi değil. Formül değil. Şu. Abi şunu güzel göstersen de yapsak olmaz mı? Niye bu kadar uğraştırıyorsun bizi? Hayır, istemiyorum. Burası değil. Henüz bulamadık. Şöyle etrafa bir bakayım. Beni gösterdiği bir yer var mı? Bandaj nerede yapacağız abi? Bandaj yapacağımız yer nerede? Şu haritaya tıklayayım. Yakınlaştırayım. Posta kutusunda mı yoksa? Posta kutusunu sanki gösteriyor orada. Çık geri. Hiç sanmıyorum. İşaret de şurada. Denetleyici, köpek evi. Şu haritadaki işaret şeysi ne? Dur dur. Dur bakacağım. Kayboldu. Haritada şurayı ben mi işaretledim burayı yanlışlıkla? Şurası işaretlenmiş. Bakayım. Aynen benim yanlışlıkla işaretlemişim. Ben yanlışlıkla işaretlemişim. Şu elma, şunlar ne? Meyve mi? Şu işaretleyeceğim, bakacağım dur. Meyve mi bunlar? Elma gibi gözüküyor. Meyve olabilir. Şu. Aynı. Meyveler. Topla. Gelmişken topla. Biz kampa geri dönelim. Biz eve geri dönelim. Bir kez daha vahşi doğaya gitmeden önce yeterli hazırlık yap. Olası tehlikelere karşı taşınabilir formülden iki bandaj hazırla. Taşınabilir formül diyor. Bandaj yapın. İki tane bandaj taşınabilir formülden. Abi formül yazıyor orada ama o formüle bir daha bakalım. Büyük ihtimalle şununla alakalı bir şey. Formül Argev. Şu olması lazım. Taşınabilir formül. Şu dişli iş istasyonu. Malzeme tezgahı. Bu değil. Şu. Kullanım dedik. Taşınabilir formül.
Ee, parçaları birleştir. Üst ekipman hazırla. Formül değiştirme. Değişim merkezi. Şuna bastım bir daha. Bakacağım bir daha buna. İki tane bandaj. Sentez. Neyle neyi birleştireceğiz? Onu bilmiyoruz şu anda. Şu ne? Sentez diyeceğim. Bir kere sentez diyeceğim. Altın çubuklar yüz. Kredi bir satın al, altın çubuğu al satın al. Altın çubuğuyla e, bandajın ne alakası var? Altın çubuğuyla bandajın alakası yok. Şuradan bakalım buna en iyisi. Şuradan bakacağız ona. Bura hazır bitti mi? Talep et dedim. Aldık. Günler aç. Şu ödülleri bir alalım. Şunları bir inceleyelim. Ona da bakacağız. Şunu al. Küçük dolap iki. Şu ne? Ver bana. Şu mu acaba? Çanta dolu diyor yine. Çantayı boşaltacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yine şu görevlerden devam edeceğiz ve bandaj yapımını öğreneceğiz. Çantada yer yok. Çantayı boşaltmamız lazım. Buradan bir yerden büyük ihtimalle bandaj yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.